Evet, Artvin merkez Saçınkaya yöresi Kazankaya mevkisindeyiz. Önde kızarmaya dönmüş sonbaharla birlikte
Bu hocam beyaz olma günü ne zaman açıyor?
likapalar var.
Aynı yazın mı gene?
Evet, muhteşem bir manzara var burada yine. Güzellik çok muhteşem. Bu kızaranlar likapa mavi yemiş veya ay üzümü diyoruz. Vaccinium arctostaphylos. Buranın sonbahar kızarması gerçekten çok muhteşem olacak bir yer burası. Artvin merkez İrsa Erenler Yaylası'nın giderken son derece güzel renklenmiş sarı orman gülü ve ay üzümleri gerçekten çok güzel gözüküyorlar. Şöyle aşağıya doğru da vadinin görüntüsü. Karşı yamaç da güzel ama oraya biraz ters ışıkla kaldığımız için burayı çok iyi göstermiyor. Orası da gerçekten çok güzel renkleme var orada da. Sonbahar yavaş yavaş dağlara gelmiş durumda. Evet, Erenler İrsa'dayız yine. Yayla yolundan muhteşem sonbahar renklemeleri ve görüntüler. Gerçekten çok güzel. Buralara hayran olmamak mümkün değil. Evet, yaylaya giderken yine muhteşem manzaraların olduğu bir alan burası da. Muhteşem görüntü. Arkada görünen dağlar Karçal zirveleri 3500 metre. Yine burada da çok güzel manzaralar. Sinan hocam da manzarayı çekiyor. Şöyle.
Öndeki kırmızı gördüklerimiz üvezler, sorbuslar. Gerçekten onlar da çok güzel kızarıyorlar. Sarı gördüklerimiz akçaağaç. Hemen arkada kızarmış, yamaçta kızarmış ayı üzümü likapaları görüyorsunuz. Onlar da yine çok güzel. Evet, burası da yine çok güzel bir nokta. Muhteşem manzaranın olduğu bir alan. Evet, burası da yine işte yaylaya giderken, Erenler'e giderken çok güzel bir nokta. Evet, burası da İrsa Erenler Yaylası. Hemen arkada bulutların altında gözüken kısım ise Karçal zirvesi.
Mustafa bana bir daha çekelim mi? Ha burası toplu resim çekilelim mi?
Akşama doğru sis gelip vadiyi kaplamış ve çok güzel bir görüntü oluşturmuş. Evet. Akşam üzeri sis vadiyi basmış durumda. Her iki tarafta da sis var. Gerçekten çok güzel bir görüntü. Evet, bu da gün batımı. Bugünkü gezimizin sonu.